Hancı başlıyor.
Hayatın dert ve sıkıntılarından kurtulup mana ikliminde tefekkürü seyahat edip huzura erebileceğiniz bir program.
Hancı. Hazırlayan ve sunan Şaban Dikmen.
Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor. Hancı başlıyor. Hangi açılıyor?
Açık, güneşli, sıcak bir günden herkese yeniden kocaman içten sıcak bir merhaba. Ben Deniz bu hanın hancısı Şaban Dikmen. Herkese hayırlı günler. İyilik ve huzur dolu hanıma hoş geldiniz. Tarihlerin 29 Temmuz 2022 Cuma gününü gösterdiği lahzada yepyeni bir hancı ile de yeniden birlikteyiz. Eğer sizler de hancının hanına katılmak, bu handa konaklamak istiyorsanız yapacağınız tek bir işlem var. O da şu an izlediğiniz kanala abone olmak. Abone olduktan sonra bölümlerin tamamını izlemeyi, daha sonra etrafınızda bölümleri paylaşmayı ve bölümlerin altına da yorum yapmayı unutmazsanız ben Deniz Şaban Dikmen'i fazlasıyla memnun etmiş olursunuz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden dilerseniz bize her daim destek veren Kanmak Makina'nın videosunu izleyelim. Daha sonra yeniden birlikte olacağız. Kanmak Makina, Kolibant aktarma makinesi KM 1600. Telefonla bize ulaşabilir 0212 519 53 89 sitemizden bu makineleri daha detaylı bir şekilde inceleyebilir, bu ürünleri online olarak satın alabilirsiniz. www.kanmak.com.tr.
Kanmak Makina bir dünya markası.
Kısa bir aradan sonra tekrar yeniden birlikteyiz. 1443 yılının son günündeyiz. Yani 30 Zilhicce 1443. Bu gece Allah nasip ederse İslam coğrafyasının, Müslüman aleminin mübarek Hicri yılbaşı gecesi. Tüm İslam aleminin mübarek Hicri yılbaşı gece ve gününü tekrar bir kez daha kutlamak istiyorum. 1444 yılının tüm ümmeti Muhammed'e hayırlar getirmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Şimdi sırada hancının bohçası var.
Hancının bohçasında.
Hancının Bohçası 216. bölümde bugün sevgili Peygamberimizin Hazreti Hatice annemizden olan çocuklarıyla birlikte olacağız inşallah. Şimdiden dilimiz sürçer ise affola diyelim. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Hatice annemizle evlendiği zaman yaşı 25. Hazreti Hatice annemiz ise 40 yaşındaydı. Hazreti Hatice annemiz sevgili Peygamberimizden önce Atik bin Ayiz ile evlenmişti. Ondan Hint adında bir kızı oldu. Atik'in ölümünden sonra Ebu Hale Hint ile evlendi. Ebu Hale de Basra taununda öldü. Ondan da Hint adında bir oğlanla Zeynep adında bir kız kaldı. Bundan sonra artık sevgili Peygamberimizle evleninceye kadar hiç kimseyle evlenmedi. Sevgili Peygamberimizin Hazreti İbrahim'den başka tüm çocukları Hazreti Hatice annemizden dünyaya geldi. İbn Sa'd'e göre sevgili Peygamberimizin Hatice annemizden ilk doğan çocuğu Kasım'dır. Sonra Zeynep, sonra Rukiye, sonra Fatıma, sonra Ümmü Gülsüm, sonra İslam devrinde Abdullah yani Tayyip ile Tahir doğmuştur. Muab üb Zübeyir, Kasım'dan sonra Zeynep, sonra Abdullah, sonra Ümmü Gülsüm, sonra Fatıma, sonra Rukiye'nin doğduğunu söyler. İbni Hişam ise sevgili Peygamberimizin erkek ve kız çocuklarını yaş sırasına göre şöyle sıralamaktadır. Kasım, Tayyip yani Abdullah, sonra Tahir, Rukiye, Zeynep, Ümmü Gülsüm ve Fatıma annemiz. Bunlardan Kasım'la Abdullah yani Tayyip Mekke'de çocukken vefat etmişlerdir. Bunun üzerine müşriklerden As bin Vail, Muhammed'in nesli kesildi, artık ebterdir, soyu gelmeyecektir diyerek söylenmeye başlayınca Yüce Allah Celle Celaluhu Kevser suresini indirerek sevgili Peygamberimizi teselli etmiştir. Hemen burada bir besmele çekelim ve Kevser suresini okuyalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'daynâkel kevser. Fesalli li rabbike venhar. İnne şânike huvel ebter. Sadakallahul azim. Hazreti Rukiye hicretin 1. yılında, Hazreti Zeynep hicretin 8. yılında, Hazreti Ümmü Gülsüm hicretin 9. yılında sevgili Peygamberimizin sağlığındayken vefat etmişlerdir. Yalnızca Hazreti Fatıma annemiz hicretin 11. yılında Peygamberimizin vefatından 6 ay sonra vefat etmiştir. Sevgili Peygamberimizin Hazreti İbrahim adındaki çocuğu Hazreti Maria annemizden doğmuştur. O da yine çocukken Mekke'de vefat etmiştir. Sevgili Peygamberimizin öteki zevcelerinden çocuğu olmamıştır. Bugünkü hikayemizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Önümüzdeki bölümde Allah nasip ederse Hazreti Hatice annemizin eviyle alakalı hikayeyle inşallah karşınızda olacağım.
Akenç Tekstil Bayan Üst Giyim. 0212 664 21 18 Zeytinburnu.
En şık, en kaliteli bayan üst giyim grupları Akenç Tekstil'de. Akenç Tekstil Bayan Üst Giyim 0212 664 21 18 Zeytinburnu.
Hancınınbohçası.
Şimdi dilerseniz Enes Malik bizi bekliyor. Bakalım hangi güzel hadis-i şerifle bizlerle birlikte olacak. Bir kulak kabartalım. Enes'e mikrofonu uzatalım.
Enes'ine Enes başlıyor.
Enes'in köşesi.
Yeni bir Enes'in Köşesi'ne hoş geldiniz. Size yine güzel bir hadisi paylaşacağım. Ramazan ayından sonra en faziletli oruç Allahu Teala'nın ayı olan Muharrem ayında tutulan oruçtur.
Enes'in köşesi.
Enes Malik'ten dinlediğimiz güzel hadis-i şeriften sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Kapanış sözleriyle aranızdan ayrılmak istiyorum. Gönlünüz huzur içinde, gözünüz her daim Şaban Dikmen YouTube televizyon kanalında kalsın. Bir sonraki hancıda görüşebilmek dileğiyle eşi benzeri ortağı olmayan, tüm noksan sıfatlardan münezzeh olan, öncesi sonrası olmayan, her daim var olan, varlığın sahibi Yüce Allah'a emanet olun.
Hancı sona erdi.
Hancı sona erdi.
Hangi kapatı kapanıyor? Annesi verdi.